Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, selam ederim. Girişi unutmuşum. Selamı da biraz moda olan şekilde vereyim dedim. Intro gelsin. Bu video boyunca yerlerde sürünüyordu. Anne.
Uyanıyoruz abiciğim. Uyurken benim değil horladı. Yumuşak damağı uzunmuş.
Her şey yolundaydı galiba.
Gayet iyiydi, başarılı bir operasyon.
Aa.
Tamam anneciğim.
<clears throat> Bayağı uyanmış.
Şimdi ilk refleksler başladı. Genç olduğu için anestezide bir problem zaten yaşamadık aslında. Ama uyandığında dedim ki beni görsün. <laughs> Metin Bey görürse dedim sakallı korkar. Bitti kızım.
Mırmırsu. Günaydın.
Ay o gün sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ne yaptılar anneciğim sana?
Telefonunu oynarsanız.
Kızım. Uyandın mı annem? Hı? Bitti. Bak sana söz verdim canını yakmayacağım diye. Gayet iyi bölgemiz.
Bandaj falan yapmadın.
Yok. Çok yalarsa birkaç gün yakalık takmak gerekebilir. Ne kadar az yakalık ve bandaj uygulaması yapılırsa çocuklarda stresi o kadar az yaşıyorlar. Onun için çok gerekli durumda yakalık takıyoruz. Anneciğim uyan, sonra bir çişe gideceğiz, tamam mı?
Anestezinin kafası nasıl Mırmırsu?
Çok güzel. Dünya <laughs> dönüyor, ben dönüyorum. <laughs>
Ne içirdiniz lan bana? Güzel kızım benim. Allah'ım hemen kafayı uzatıyor ya. Benim güzel kızım.
Mırmır suyun şeyini hatırlıyor musun Doruk?
Kombi patlatan değil mi bu?
Çocukken... Evet.
He.
Çocukken aşılara gelirken box'la geliyordu. Sonra box'a sığmamaya başladı. Kucakta getiriyorlardı böyle. Bebek gibi duruyordu.
Senin bu gıdığını mıdığını ısırırım. Oş.
Bir de mırmır suyun şeyi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı yabancı cisim merakımız var. Bir şeyleri devamlı yiyor falan. Kızım. Günaydın. Oy, oy. Bitti. Acımadı değil mi? Ben sana dedim ama acımayacak diye. Sinek ısırığı gibi dedim. Nereye gideceksin?
Kalkma ama, kalkma ama.
Hayır anneciğim, buradayım ben. Bana mı bakacaksın? Tamam. Tamam. Bu tarafa dön. Heh, dur, damar yoluna da dikkat edelim yavrum. Tamam. Serumumuz bitsin. Söz gezmeye gideceğiz, tamam. Anneni de arayalım şimdi. Oy. Aşağıya indirmedik ki. Operasyon önceki alanı. 30 kilo tekrar indir çıkar biraz sıkıntı, biliyor musun?
Şimdi biraz kendine gelsin sonra indirirsiniz.
Aynen. Önce bir dışarıya çıkaracağız. Yürüteceğiz. Serum bitene kadar buradayım.
Anneciğim. Kız nereye gidiyorsun kız? Allah Allah, hiçbir yerlere sığamadı.
Oy dur bir dur dur, sakin ol.
<laughs> Kamerayı mı yiyeceksin anne?
Sakin ol.
Buradan beni seven herkese <laughs> selam söylüyorum.
Sakin ol. Oy gıdığını yerim senin, bu gıdığını, sarkık gıdığını. Oy oy oy. Çiğ köfte gibi yoğuracaksın buraları buraları. Anesteziden uyanırken çocuklar olabildiğince böyle iletişime geçmekte fayda var.
Ses çok önemli. O konuşma sesleri gürültülü bir ortamda kesinlikle uyanmamalı. Çok ışığın olduğu bir yer, gözüne özellikle ışık geliyorsa sıkıntılı bir durumdur. Öyle bir tabloda uyandırmamalısınız gibi. Yani ne kadar böyle huzurlu, sakin, düzenli bir ortamda uyanırsa çocuğun refleksleri o kadar normale daha hızlı geliyor. Bir anda korkuya bağlı olarak titremeler olabilir. Ani ataklar, zaten kalp hızı artmaya başladığı için anesteziden çıkarken. <laughs> Kız, anneciğim.
Neredeyim lan ben?
Oy. Yanımdasın, korkma. Tamam mı? Bitti. Bu kadardı. Bu kadardı, bitti artık.
Aşkısı.
Zaman su gibi akıyor Doruk Bey. Daha dün kucakta şu kadarcık bebeğiydi. 1,5 yaşına girdi.
Yaşlandığını mı hissettirdi?
Olgunlaştı mı diyelim. <laughs> Bundan sonra yokuş aşağı gidiyorum ben. <laughs> Yolun yarısı.
Yaş 35. Yolun yarısı.
Hiç öyle hissetmiyorum.
Bundan sonrası yokuş aşağı.
Öyle freni <laughs> şeyi boşa alacağım. Ne yapıyorsun? Beni mi ısırıyorsun? Kız beni niye ısırıyorsun? Aa, abla sarılır mı? Böyle mi teşekkür ediyorsun bana? Ha? Ha? Hı? Hı? Uy. Çok hassastır, çok.
Annesi Mırmır Su'dan daha hassas ama.
<laughs> Evet. Görüyor musun abisi? Elimi yalıyor la. Allah.
Mırmır suyun sahibi o kadar böyle mırmır suyla beraber yaşamayı seviyor ki, o kadar ona ilgi gösteriyor ki aklınız durur. Aslında her hayvanın başına gelmesi gereken sahiplerden biri kendisi. <laughs> Her hareketine böyle sağlığıyla alakalı bir şey mi var acaba falan deyip iletişime geçer vesaire vesaire.
Oy dur anneciğim. Allah'ım.
Kahveyi dökeceksin lan, dur.
Allah.
Yakarsın kendini.
Patisini koyuyor.
Ayağına koydu patiyi. Anneciğim tam koyman gereken ayağa koydun. Aferin sana. 42 numara ayağı başka nerede bulacaksın?
Terbiyesiz. Utanmıyorsun değil mi karını burada rezil etmeye? Görüşürüz evde. Kapıyı kilitleyeceğim, almayacağız seni.
Kaç numara? 40 numara.
40 numara ya Doruk. Bunu silmezsen evliliğin tehlikeye girer, haberin olsun. İlişkimizi bir daha düşünürüm. Sen beni yiyor musun?
Bana boş odası olan var mı?
Çocuk her yerde çocuk ya. Vallahi.
Yan yan bakıyor bir de.
Ne? Operasyon öncesi çok tedirgindi ama. O bakışlarından hissediyorsun zaten, böyle şeye bakıyor. Ne yapacaksınız ki bana falan. Farklı bir odada.
Herkeste bir hareketlilik var.
Evet. Ama çocukların karakterini anladıkça, ya onların hislerini hissettikçe, onlara göre davrandıkça her şey daha kolay oluyor. Sadece onların hissettiğini hissetmek gerekiyor. O korku anında daha sevecen olmak gibi, ses tonunu daha iyi ayarlamak gibi, ilgi göstermek gibi. Ve emin olun bunların hepsini anlıyorlar.
Anlıyor musun lan?
Ne arıyor burada ya?
Ablası pati veriyor bana. Hiç acıtmadın diyor.
Günaydın kızım. Yumurtalıklarını mı arıyorsun?
Ne yaptınız lan bana?
Allah'ım yatağa sığamaz da ittirir ya yanındakini. Onun gibi ya. Hastamız gelmedi. Hoş öğle arasındayız zaten değil mi?
Rocky ile Chucky geldi de şimdi onlara probiyotik verdim.
İyi hadi ben içeri gidiyorum.
Git artık.
Güzellik. Kafanı mafanı yerim senin.
Serumumuz bitsin biz de çıkacağız.
Oy. Hadi uyan. Oh. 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 Masaj servisi. Oh. Oh. Oh.
Kürek kemiklerimi yap Doruk.
Kulunç girmiş buraya, kulunçlarını çıkaralım.
Kuluçki.
Oh.
Şu dünya güzelini de çekin.
Oh. Oh. Oy.
Oy benim kızım.
Oy.
Şanslı mı?
Evet.
Gözde dünya güzelini çekin dedi.
Aa. <laughs>
Ya. Ay çok utandım şu anda.
Yanaklar pembiş pembiş.
Doruk. Doruk hayırdır, sen bir şey mi yaptın böyle? Özür dileme modu bu.
Etkileyici davranışlar.
Nerede dünya güzeli? Ha bu banyoya gidecek olan.
Bu şanslı.
Evet, ne güzel. Adı şanslı bunun da. Şanslı mısın anneciğim? Bir bak bakayım.
Şanslılık konusunda tartışılır tabii.
Niye ablası?
Yani psikolojik ve fiziksel travmaları var. Onu bilahare anlatırız. Bayağı bir şiddet görmüş bir anne her şeyden önce. Ve çocuklarında hasta sahibinden edindiğimiz bilgilere göre işkence ederek öldürdükleri duyumunu aldık. Bu çocuğumuz da hala yüzünde de var gerçi küt bir travmaya maruz kalmış. Hala şişlikler mevcut. Burun kısmının o sinüslerinde de biraz çektiğimiz röntgende çatlaklarının olduğunu gördük. Ama şu an genel durumu iyi. Gayet çok sevdiği bir aileyle birlikte. O konuda şanslı.
Evet, şanslı ismini zaten muhtemelen onlar verdi.
Ve dünyanın en tatlı kedisi. O kadar gurgur ve sevilgen bir kedi ki.
Harbi mi?
Direkt göbek açar.
Banyo kararından belli zaten. Banyoyu alabileceksek.
Değil mi kızım benim?
Her kedi banyo yaptırılmaz. Yaptırılamaz hatta.
Of.
Hemen geliyor ya. Hadi güle güle o zaman. Banyoya mı iniyorsunuz?
İlk bir tüylerini tarayacağım. Bir bakacağım detaylı olarak, sonra daha karar vermedim <laughs> banyoya.
Gözde Hanım, Senem Hanım'a söyler misiniz?
Pekala.
Çocuğun sahibini arayabilir mi?
Tabii.
Haydi güle güle aşkısı.
Oş tipini yerim.
Ben de geleceğim banyodayken. Kameradan izliyor olacağım. Allah'ım. Kalk kalk yerine yat.
Mırmırsu. Şşt. Hanım tekrardan merhabalar. Ufaklıkla ilgili arayacaktı sanıyorum Senem Hanım. Siz aramışsınız doğruysa eğer. Ufaklığın operasyonu bitti. Onunla ilgili arayacaktık zaten sizi.
Oo.
Çocuk anesteziden çıktı.
Pati mi vereceksin? Ver pati ver.
Şu an serumunu alıyor.
Pati ver. Hani pati?
Aynen.
Oh.
Aynen yanındayım. Zaten kendimizdeyiz.
Oh.
Bayağı sevdirmeye çalışıyor.
Oh.
Pati falan veriyor. Aynen. Aynen.
Hadi ben gidiyorum. <laughs> Kafa gidik. Kirpiklere bak.
Doğrudur.
Her kadının hayali olan köpeklerinden
Anesteziye girişinde ve çıkışında bir problem yaşamadık bu arada. Anesteziye karşı bir duyarlılığımız şekillenmedi. Operasyon da standart bir operasyon şekillendi.
Aşkısı.
Hani rahim, yumurtalıklar olması gereken şekilde olması gereken yerdeydi.
Hadi geçmiş olsun anneciğim. Çocuk serumunu alıyor şu an.
Bir farklılığımız yoktu. Taburcu olurken bazı ayrıntılarımız olacak. Serumunun bitmesini bekliyorum. Ben yanındayım çocuğun.
Sevgi ablamız hasta sahibine bilgi veriyor.
Serumu bittikten sonra bir yürüteceğim. Bir çiş kaka için çıkaracağım. Akşam saatlerinde 6-6.30 arasında taburcu edeceğiz ufaklığı. Bazı ayrıntılar olacak dikkat etmeniz gereken. Onlarla ilgili de geldiğinizde görüşürüz, olur mu? Tamamdır. Tamamdır. Geçmiş olsun tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oy.
Hadi ben içeri gidiyorum.
Git abisi.
Size kolay gelsin ve günaydın. Serum bitince sokağa çıkaracaksınız galiba.
Aynen aynen. Damar yolunu tutarız yine. Akşam saatine kadar kalmasına fayda var. Güzel kızım benim. Bu arada ben izin almıştım sahibinden.
Öyle mi?
Çekim için. <laughs> Ya lütfen. <laughs> Dedim yine Doruk Bey çekim yapar muhtemelen ama izin verilmezse, izniniz olmazsa yayınlanmaz. Ama dedim sorayım yine de. Olur dediler.
YouTuber mı olacaksın sen?
Büyüyünce olacağım. <laughs> Kamerayı düz sabit tutmuşum ama olsun, o da bir başarı.
Ara ara sevgi de oluyor kamera. Hatta şu an gelin sevginin görüntülerini izleyelim.
Şimdi çocuğu anesteziye aldık. Biliyorsunuz zaten. Bir yandan şuraya kamerayı kurayım. Alışkın olmadığın zaman sanıyorum böyle oluyor. <laughs> Çünkü çekim yaptığım kamerayı çekmem gerektiğini ben unuttum. Şimdi kilomuz. Mırmırsu küçüklüğünden beri bizim hastamız. Derler ya hani elimde büyüdü, küçüklük hallerini bilirim diye. Gerçekten o hallerini hatırlıyorum. Aşıları bitene kadar bir dönem box'ın içine gelip gitmişti. Doruk beni gömüyor musun, seviyor musun? Bazen anlamıyorum. Anneciğim. Oy, oy tatlışım. Ne oldu ya? Ne oldu kız? Kız ne oldu? Öteye git açık. Açıkta ben yatayım. Tamam tamam şaka yaptım. Kalkma, nereye kalkıyorsun? Kalkıyor. Kaç git kaç.
Hadi size kolay gelsin.
Teşekkürler Doruk Bey.
Çocuğun serumu bittiği zaman, burada çocuğun serumu var.
Hı hı.
Burada sevginin serumu var. Bunlar <laughs> bittiği zaman sokağa çıkacaklar gezmeye, işemeye.
O zaman ben yine kamerayı alırım.
Aynen, kamerayı sen alır sen çekersin.
Oy oy.
Ben şu an içeri giriyorum montaja. Şu an bu videoyu ne zaman izliyorsunuz, ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Bu ara canlı yayına bayağı sardık. Güzel etkilediğimizi düşünüyorum ama unutturmayacağız. Etkiye devam.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla. Tokatsız kapatmayacağımı söylemiştim. Videonun içinde yoksa bile sonradan montajla geliyorum. Anneden son durum videosunu kayıttan sildiğim canlı yayındaki parçaları izleyebilmeniz için tekrar yükleyeceğim.